Bizim inceleyip sık dokuduğumuz konu genelde fiyat olarak düşük maliyetlere transfer yapmaktı. Pazar günü hepiniz incelediyseniz belki sahaya giren, sahada oynayan 11 kişi artı sonradan 3 giren oyuncuyu da hesaplarsak 26.25 olması lazım. Yaş ortalamamız. Her ne kadar zaman zaman 30 yaşın üzerinde transferler yapıyorsunuz dense de yaptığımız transferlerin tamamen 30 yaşın altında özellikle çok genç oyuncular transfer ettiğimizi hepimiz gördük. Bizim kadromuz son haftaya kadar 27 kişiydi. 27 kişinin üzerine yaptığımız transferler ve şu anda kendilerine kulüp bulmasını istediğimiz futbolcuları da dahil edersek, hatta iki tane oyuncumuz da bir nevi ilk yarıyı kapatmış olmasına rağmen hem Chico hem de Oğuz Mataracı iki tane kapatmış olmasına rağmen ne kadar kısıtlı bir sayıda kadroyla devam edecek olduğumuzu hepimiz görüyor olması lazım. Olağanüstü bir transfer gündeme gelecek olursa da olmaz diye de bir şey yok. Ama şu andaki güne kadar bugün itibariyle ne planladıysak planladığımız bütün transferleri yapmış bulunuyoruz. Transfer hedeflediğimiz gibi zor da olsa bitirdik. Bu saatten sonra da artık lige bakacağız. Üçüncü haftada çok önemli maça çıkıyoruz. Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe de dün akşam Avrupa Kupası maçı oynadı. Pazar günü inşallah şans bizden yana olur. 3'te 3 yaparız ümit ediyoruz. Biz takımımıza güveniyoruz. Ondan şu kadar, zerre kadar kuşkumuz yok. Rahatlıkla herkes galip geleceğiz diye söyleyebiliyor. Sokaktaki taraftarımız dahi, Antalyaspor'a gönül veren herkes dahi ilk iki maçtan sonra Antalyaspor Fenerbahçe'yi yener diyebiliyorsa demek ki şehre ciddi bir hava katmışız. Şehrin güveneceği bir kadro yaratmışız ki şehirde bu tür sesler yükseliyor. Önemli olan Süper Lig'de de bu saatten sonra hedef diye sorulduğu zaman her şeyden önce Süper Lig'de daima ayakları üzerine basan, Süper Lig'de kalıcı olan bir kadro oluşturup Antalya'nın bırakın Türkiye Süper Ligi'ne, Avrupa Liglerine yakışan bir takım olduğunu göstermek istiyoruz. Biz 4000 civarlarındaydı Passolig, PTT 1. Lig'deyken kaçıncı sıralardaydık? Bugün geldiğimiz nokta playoff maçında 7000'e çıktı. Son haftada playoff'ta final maçında 7000'e çıktı. Bir anda yükseldi. Bugün de 20.000'i geçti diye biliyorum. Ve Süper Lig takımları içinde de 18 takım arasında 7. sıraya Antalyaspor kendi plakasına oturmuş durumda. Hedefimiz inşallah bir iki sıra daha yukarı çıkmak. Niye olmasın? Konyaspor geçen sene rekor kırmıştı. Konyaspor'un rekorunu kırmak. Hedefimiz olmalı diye düşünüyorum. Daha yukarılara 4 takım gibi, 4 takım içine, 4 büyük takım içine girmek en büyük hedefimiz. Olmayacak bir şey yok.
Kombine satışlarımız başladığı günden itibaren patlamaya geçti. Ciddi bir şekilde ilgi var. İnanılmaz rezervasyon var. Rezervasyonları da hepsini açtık. Satışı açtık. Bugün Cuma sabahı itibariyle 5 tane noktada, sabit noktada anında Passolig başladı. Bugün sabah itibariyle hem Passolig hem kombine bilet satışları 5 ayrı noktada sürekli olarak hizmet verecek, sabit olarak. Formasını sırtına giymesi lazım. Eline de Antalyaspor bayraklarını alması lazım. Gönül rahatlığıyla şehirde alnı açık bir vaziyette Antalyaspor'un taraftarıyım diyebilme olasılığını yaşaması lazım. Her gün yakından takip ediyorsak da biraz yavaş gidiyor gözükse de bize yüklenici firmanın söylediği olay 15'inde 3'te 2'sinin biteceği, 20'sinde de yani en geç maçtan önce de tamamının biteceğini vaat etmişti bize zaten. En son yaptığımız toplantılarda biz artık 27'sindeki maçta, biz 13'ündeki maçta da Eskişehir maçında da oynarız diye düşünüyorduk. Çünkü Passolig tarafından problemimiz yok. Koltuk tarafından da çok olsa açarız belki diye düşünüyorduk. Ama çimde problem olmamasına rağmen ay sonuna göre planlama yaptıkları için girilmemesinin ileriki haftalarda 4-5 hafta zarar verilmemesi için 27'sindeki maçta, yani 3. içerideki maçımız Sivasspor maçında sahaya girmesiyle ilgili telkinler var. Biz de yönetim olarak ona uymayı düşünüyoruz. Bundan sonra sadece bir maçımız daha üniversite stadında olacak. Ondan sonraki tüm maçlarımız Allah'ın izniyle hep beraber yeni stadımızda kavuşacağız, orada oynayacağız.